Merhaba arkadaşlar, bugün Florence Nightingale Hastanesi'ndeyim. Şişli'de bulunan bu hastane Gayrettepe'de bulunuyor. Size bu hastane için ufak bir vlog hazırlıyorum. Hastanenin içini, girişini, lobisini, işte hizmet aldığım süre içerisinde biraz böyle göz gezdireceğiz. Hastane otele benziyor arkadaşlar. Yani bizim gibi S S K hastanelerinde gezen insanlar için deluxe bir hastane. Lobisi bakın görmüş olduğunuz gibi yani harika. Yani şu su olayına bile bittim yani. Ee, her taraf çiçek, böcek, işte gayet böyle e, iletişimi güzel insanlar, şık insanlar, temizlik, hijyen had safhada. Koridorları, lobileri bile geniş. Ee, birçok farklı alanda uzman hizmetler veriyor. Burada bunun e, çizelgesi, şifti var. Yani hangi katta ne var diye. Gayet düzenli yani. Normalde ben bunu mesai saatinin dışında çekiyorum arkadaşlar. Mesai saatinin içerisinde e, her tarafta tabii ki insan var. Burada refakatçi olarak kalıyorum bugün. Bir ünlünün refakatçisiyim. Onu söylemeyeceğim çünkü gizliliği var. Yani şimdi çok etrafına insanlar toplanmasını istemiyor. Yani aramasını, sormasını tabii ki ister ama paniğe kapılsın istemiyor. O yüzden bu küçük operasyonu gizli yapmasını istedim. Ben de yanında refakatçiyim bugün. Kendisi Türkiye'nin en sevilen insanlarından. Neyse. Ee, bu arada asistanlığını yapıyorum onun. Ee, şöyle söyleyeyim. Asansörü bekliyorum. Evet, şu an konuyu dağıtmayayım. Asansörler de güzel arkadaşlar. Ee, asansörde çok takılmadan yukarı katlara çıkacağız şimdi. Ee, yani bak burada sadece bir kusur buldum. İşte burada bir ekran var. Bu ekran dokunmatik değildi. Ve e, mesai saatleri içerisinde hani olsaydı şey yapacaktım da herhalde bu ekran mesai saati dışında şey. Bakın burada bu Florence Nightingale Hastanesi'nin e, hangi katta ne olduğu asansörde yazıyor. E, hani böyle kafanız karışırsa buradan hemen bakıp gideceğiniz yere basıyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani birçok hastanede ben bunu mesela göremedim. Devlet hastanelerinde Çamsakura'dan bahsetmiyorum, bu yeni yapılanlardan. Çapa da güzel, Samatya da güzel. Bakın arkadaşlar, refakatçi için böyle bir koltuğu var. Bu, bunu anlayamadım. Bunun ne olduğunu aslında size sormak için çektim. Odalarda oda düzeni, şu bu gayet böyle açıklamalı şekilde. Odalar gerçekten otel gibi arkadaşlar. Bakın burada dolabınız, saklama dolabınız, askınız, çelik kasanız şifreli. Ondan sonra yani dolap iyi yani dolap olayı gayet güzel dolapları var açıkçası. Bir mini buzdolabı da var burada. Burada mini bir buzdolabı var bakın. İçi boş da olsa güzel, biz kullanmadık. Ee, ayakkabıdır, çelik kasadır söylemiştim zaten demin onu. Ondan sonra arkadaşlar mutfağı, lavabosu güzel. Burada yemek kabımız geldi. Onu şimdi çekemiyorum buradan. Ee, güzel yani. Temiz en azından. Bakın burada peçetelik bu şekilde.
Ondan sonra eza dolu bu minik bir e, şey var. Orada ufaktan da gösterdim yandan, umarım görme, görülmez. <laughs> Neyse. Ondan sonra e, videonun üstüne konuşuyorum arkadaşlar bu arada. Işıklar, aydınlatmalar, havalandırmalar, o da çok güzel yani. Alo dedim mi geliyor odaya servis. Bakın lavabosuna giriyoruz şimdi. Duşu var. Bakın çok güzel özellikler bunlar. Duşta arkadaşlar hani ben beğendim yani. Güzel bir duş. Duşta bir tane sandalye var, böyle çekip oturabiliyorsunuz. Bakın bu sandalye çekilip oturabilen bir sandalye. Bunu çektiğinizde işte bu da, bu da güzel mesela. Bu bile hoş yani, çok güzel bir detay. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir kırmızı bir şey var. Hani e, bunun hasta eğer bir problem yaşadığında imdat butonu gibi düşünün. Son hamle bunu çekiyor ve hastaya yardım koşuyorlar yani odaya. Bu e, keza tuvaletin orada da var arkadaşlar. Örnek veriyorum, sıçarken kaka yapıyorsunuz. Bir şey oldu yani, ne olduysa çekiyorsunuz arkadaşlar bunu, hemen odaya koşuyorlar. Bakın zaten düşme riski olan hasta işareti var, yeşil alan. E, o odalarda bulunan özel bir özellik sanırım bu. Burada şampuanı, kremi falan aynı otel gibi arkadaşlar. Fön makinesi, her şeyi var. Yani ben detaylarını beğendim hastanenin açıkçası. Yani her şey bence hastanede güzel arkadaşlar. Sabah kahvaltısı bu şekilde geliyor arkadaşlar. İki kişilik bir kahvaltıydı. Ee, oda normalde böyle. Gayet ferah. Bakın otelde böyle oda yok arkadaşlar. O kadar güzel bir otel yani oda yani. Şişli Mecidiyeköy'ün tam merkezinde bulunuyor. Manzarası da böyle bir tarafı. Böyle kuleler, iş merkezleri, E beş kenarında işte hemen karşısı yeşil bir park. Azerbaycan Demokrasi Parkı galiba. Hava da bugün çok güzel ya. Maşallah. O da böyle arkadaşlar. Ee, otel şey pardon durup durup otel diyorum. Geri dönüşüme çok önem veriyor e, Florence Nightingale. E, burası yemek ve kahvaltı salonu. Böyle güzel hijyene özen gösteriyorlar. Gayet güzel bir salon. E, bekleme yerini de gördünüz. Tatlıları vesaire vesaire bildiğiniz pastane gibi e, bir kafesi var yani. Hem tatlı hem tuzlu hem yemek, her şeyi talep edebileceğiniz, yiyebileceğiniz, odaya servis edebileceğiniz bir otel. Burada e, aynı A V M bekleme yerleri gibi, hatta daha güzel bir e, konsept şeklinde bekleme yerleri var arkadaşlar. Bakın aşağısı da bekleme yeri. Yani bildiğiniz otel, A V M karışımı bir e, devlet has-, e, pardon hastane. Yakında bu hastane S S K tarafından da e, desteklenecek bir hastane. Yani S S K'da ilaçları karşılanacakmış şey, pardon, hizmet verecekmiş tam olarak. Burası da e, hemen girişindeki lobi, yani kafe gibi yer arkadaşlar. Burası da çok güzel. İnsanları çekmemek için gizliyorum biraz. Hemen Çağlayan İstanbul Adalet Sarayı'nın yanında arkadaşlar burası.
Bir, bir tarafı da Çağlayan'a bakıyor. Boğaziçi Elektrik var, işte Mint Otel var. Ee, çok merkezi bir yerde yani. Adalet Sarayı'nın karşısında hemen. Yani penceresiz odası yok gibi sanki. Yani yok, bence yok. Yani ben görmedim en azından. Ameliyathaneler her zamanki gibi en üst katta artık biliyorsunuz.